Türkiye'nin dövüş sporlarındaki tek ligi Muaythai Süper Lig başlıyor. Birinci ayağı şu anda Ankara'da gerçekleşiyor.
Sometimes I can't believe it's true. Sometimes I fly in the outer space. My dreams come true, and I am still the one you love. I feel the attraction between us, and other things.
Şu anda çok güzel bir salon atmosferi var. Hemen onu göstermek istiyorum. Evet, tabii ki de Ankara ayağında benim de bir tane sporcum var. Bakayım bir sakalı niye yok? He?
Bakalım maç için kestik hocam.
Hadi bakalım. Bu ne oğlum? Çok fazla derin girmişler. Çok derin girmişler. Bir dahakine ben yapayım.
Tamam hocam.
E, bu Muaythai Süper Lig nedir? Hemen kısaca bahsediyorum. E, Türkiye şampiyonalarında ilk dörde girmiş kişilerden oluşan bir lig oluyor. Eğer bu lig, ligde şampiyon olursan e, Avrupa şampiyonu sevileceksin. Yani milli takımda yer alacaksın. Profesyonel dövüş gecesi gibi oluyor gördüğünüz gibi atmosferi. Arkamda da zaten fark edersiniz. E, Muaythai Süper Ligi sekiz ayaktan oluşacak arkadaşlar. Burada e, iki kere dövüşüp şampiyon olan e, milli takımda yer alacak ve Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye Muay Thai takımını temsil edecek. Dövüş sporu dedim ama dövüş olarak sadece Muay Thai branşı sergileniyor. Çünkü bunu Türkiye Muay Thai Federasyonu gerçekleşiyor. Göstereyim. Bu afiş arkadaşlar. Tişört, eldivenler. Şu anda gerçek tartım yapılıyor. Bu tartımdan sonra basın toplantısında face to face yapılacak. Kaç çıktın? elli dokuz beş yüz çıktın. Tamam. Evet, öğrencim Umut dövüşecek. altmış kilogramda Türkiye ikincisi olmuştu. Evet, değil mi? Evet, şimdi tekrardan bu gecede yer alıyor. Kendine bir tarz yapmış. Fena değil. Yani çok açık değiliz böyle şeyler diyormuşum ama yakışıyor. Yakıştıktan sonra yapacak bir şey yok.
Hocam çek. Dur onu da çekeyim. Tartı kağıdını doldurdun mu başkan? Taylan burada mı? Sen kilonu verdin mi?
Bir tanesini başkanın masaya bırakın, bir tanesini bizde kalsın. İkisini de oraya koy.
Bu arada kötü bir haberim var. Elif Hoca ile rakibiz.
Aynen öyle.
Ha hocam?
<laughs> Rakibiz.
Hocam başarılar.
Çalıştık. Başarılar.
İyi olan kazanır. Burada kim var? Şahin hocam. Şahin hocayı tanımıyorsan bu işi yapmamışsın demektir. Doğru mu hocam?
Estağfurullah hocam.
Nasılsın hocam?
Teşekkür ederim Abdül hocam. Kafamdan dumanlar çıkıyor. Çok yoruldum.
Abdül hocam deme ya. Abdülüm demeye devam.
Çok çok Abdül'üm canım.
<laughs> Nasıl gidiyor hocam? Hazırız değil mi?
Ee, hazırız çok şükür gördüğün gibi. Yani biraz kamp falan vardı. Geç çalıştık Ankara olarak ama e, inşallah hazırız.
Bence güzel bir gece olacak.
İnşallah çok güzel gece olacak bence. Ee, senin eline sağlık. Sen çok yani çalıştın, uğraştın gerçekten de.
Hocam hepimiz çalışıyoruz. Şahin hocam bu arada Muay Thai milli takım teknik direktörü.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ee, en son şu anki Abu Dhabi için kamp yapıyorsunuz değil mi hocam?
Evet, evet.
Kamp nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. on altısında tekrar başlayacağız ikinci kampa. Çok daha iyi olacak.
Ha. Şahin hocam bir...
Hazırız.
Aha, Hamit Hoca dur kamera çevireyim.
Hazırız.
<laughs> Evet hocam görüşürüz.
Evet. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hamit hocam çok tarsın ya.
Senin kadar olmasak da
Çok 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 tarsın ya.
senin kadar olmasak da işte biz de idare etmeye çalışıyoruz.
Senin yaşlılığında senin üçte birin olayım yeter ya. Onda birin ya da.
Ya ben, benim yaşımda bir şey yok ki, ben daha yani otuz sekiz.
He pardon, bir de buna kızıyorsun yani.
He değil mi?
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Canımsın.
Hadi görüşürüz hocam. Yarın Ankara yanacak arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir dövüş gecesi gerçekleşecek. Salon atmosferi harika. Tabii beni en çok mest eden ne? Şu gördüğünüz büyük Türk bayrağı. Şuna bir bak ya. Çok iyi. Evet, ring kuruluyor. Evet, basın toplantısı için hemen hemen her şey hazır. Ee, basın toplantısı için ortam çok güzel. Şöyle göstereyim hemen. Her sporcunun rakibi karşıya oturmuş bir şekilde.
Muaythai Süper Ligi müsabakalarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Muaythai Süper Ligi'ni beraber hepimiz Türkiye'nin bir markası haline getirdik. Spor Toto Muaythai Süper Ligi olarak her yerde konuşulur, bilinir olmasını istiyoruz.
Sunucumuz tek tek çağıracak sporcu rakibiyle beraber sahneye çıkacağız. Öyle bir kurguyla.
Aslında ligin kurulma amacı A klas sporcuları dünya ve Avrupa şampiyonalarına hazırlamak. Bunları sürekli sıcak tutmak.
Don't stop, baby, show me what you got. Don't stop, don't stop, come on, baby, don't you stop. Don't stop, don't stop, baby, show me what you got. Don't stop, don't stop, come on, baby, don't you stop. Don't stop, don't stop, baby, show me what you got. Don't stop, don't stop, come on, baby, don't you stop. Don't stop, don't stop, baby, show me what you got. Don't stop, don't stop, come on, baby, don't you stop.
Ben içeride fotoğrafını ben de içeride.
Come on, baby, don't you stop.
Evet, basın toplantısı başarılı bir şekilde gerçekleşiyor. Şu anda face to face. Umut'ta sıra. Evet, ilk mavi köşe rakibi anons edildi, Kemal. Evet, Kemal'le çeyrek finalde dövüşmüştü. Bence çok başarılı bir maç olmuştu. Burada da çok güzel maç olacak. Evet, Umut çıkıyor.
Geliyor sporcumuz Umut Başar Karabulut.
Evet, Umut'la rakibi Kemal Kaan Kuş. Güzel bir basın toplantısı ve face to face oldu. Ee, bu galayı özel bir e, kişi değil, Türkiye Muay Thai Federasyonu gerçekleşiyor. Bence gayet başarılı ve çok güzel maçlar olacağına inanıyorum. Tartım oldu, face to face oldu, basın toplantısı oldu. Şimdi yemeğe geçiyoruz arkadaşlar. Ne?
Yemeğe geleyim mi gelmeyeyim mi hocam?
Oğlum yemeğe herkes geliyor. Siz de geliyorsunuz. Çocuklar da gelsin. Gel buraya gel. Oğlum bu gece sizin için düzenlendi. Yemeğe siz gelmeyeceksiniz. Kim gelecek? He?
Sadece hocalar falan sandım hocam.
Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey olursa ben gitmem lan seni bırakıp. Hadi.